İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. BİM 7 Mart Cuma aktüel ürünleri çıktı arkadaşlar. Bütün ürünleri tek tek inceleyelim. İlk olarak Gold fincan seti ile başlıyoruz. Dörtlü şekilde arkadaşlar. Fiyatı 399 lira. Çok şık bir ürün. Gold ve silver renginde kupa bardaklar geliyor. 179 lira adet fiyatı. Gold peçetelik, nihale ve kaşıklık arkadaşlar. Çok güzel bir takım yapabiliriz. Adet fiyatı 119 lira. Gold askılı fincanlık ve kağıt havluluk çeşitleri var. 109 lira adet fiyatı. Fincan askılığı, askılı kağıt havluluk ve tezgah üstü kağıt havluluk olarak kullanabileceğimiz 3 ürün geliyor. Bu ara popüler olan arkadaşlar kristal kitap şekilli vazo geliyor 109 liraya. Gold ürünlerle devam ediyoruz. Mutfak ekipmanları geliyor 99 liraya. Ürünler nelerdir? Üçgen spatula, delikli spatula, çırpıcı ve kepçe. Her biri paslanmaz çelik üründür. Bu sefer de 79 liraya rende, soyucu, pizza dilimleyici ve açacak geliyor. Gold mutfak gereçleri. Şık bir kum saati geliyor 499 liraya. Kırtasiye setiyle devam ediyoruz. Not defteri, yapışkanlı not kağıtları, kalem, ataş, kıskaç ve magnet olmak üzere güzel bir set. Fiyatı 299 lira. Yapay çiçek 159 liraya, çok canlı ve çok güzel duruyor. Manyetik kapaklı notluk seti 149 lira. Çeşitleri ve desenleri gördüğünüz gibi kelebekli ve pembe renklerde var. Metal makas 119 lira, yine gold sarı. Metal figürlü pomponlu tükenmez kalem 59 lira, renkleri var. Renkli simli yaldızlı bant 49 lira. Üçlü şekilde satılmaktadır. Fotoğraf çerçevesi geliyor 259 liraya. Eni 15 santim, boyu 20 santim. A4 sekreterlikli defter seti 249 lira. Sedef kapaklı defter çizgili 199 lira. Kalem kutusu geliyor 189 liraya. Duvar süsü ikili 179 lira. Pembe fitilli kapaklı defter 139 lira. Haftalık planlayıcı geliyor 129 liraya. Çam ağacı kar küresi 129 lira. Yeşil ve sarı renkleri var. Taşlı anahtarlıklar geliyor. Tane fiyatı 79 lira. Renkli ambalaj lastiği 29,5 lira. Elektrikli bisiklet bekleyenler katlanabilir bir ürün 20.950 lira. Katlanabilir yine ince teker bir elektrikli bisiklet 15.450 lira. Şimdi bakım ürünlerine geçiyoruz. Kırışıklık giderici 499 lira. Kırmızı ve yeşil ışık seçeneği, modları ise temizleme ve dışa aktarma modu, elektrikli uyarım modu ve ısı modu var.
Siyah nokta temizleyici 249 lira. 3 farklı başlığı mevcut. Küçük dairesel başlık, büyük dairesel başlık ve mikro kristal başlığı var. 2 adet pille çalışmaktadır. Epilasyon aleti geliyor 349 liraya. 50 dakika kablosuz kullanım imkanı, 2 kademeli hız ayarı var. 18 çift cımbızlı sistemi var. Kompakt ve şık tasarım, USB şarj kullanımı mevcuttur. Dördü bir arada kadın tıraş makinesi geliyor 329 liraya. 4 farklı başlığı var. Burun, yüz ve vücut, tıraş, kaş düzeltme başlıkları. Fiyatı 329 lira. Diş fırçası geliyor 279 liraya. Zamanlayıcılı, su geçirmez, akıllı hafıza, USB şarj cihazı. 5 farklı modu var. Beyaz renktedir. 3 adet de yedek başlığı mevcut. Tırnak bakım 229 lira. Bazı özelliklerini saymak istiyorum. 6 farklı başlığı vardır. Elmas törpüsü içerisinde şekillendiricisi var arkadaşlar. LED ışık ile aydınlatması var. 2 adet pil ile çalışmakta. Tırnak bakım seti 229 lira. Bu setle arkadaşlar tek başınıza evde kendi el ve ayak bakımınızı yapabilirsiniz. İçerisinde yine aparatları mevcuttur. 2 adet pil ile çalışıyor. Tırnak parlatıcı ve ayak nasır giderici. Kaş düzeltici 129 lira. USB kablosu ile şarj ediliyor. Kaşlarımızın şeklini koruyor ve temizliyor. Maksimum kontrol ile daha iyi bir tutuş sağlıyor. Karma ve hassas ciltler için de uygundur. Oje kurutucu geliyor 129 liraya. 3 adet pil ile çalışmaktadır. İçerisindeki fanı sayesinde ojemiz hızlıca kuruyor. Yüz temizleme fırçası geliyor 69 liraya. Yumuşak ön fırçası var. Arka kısmı ise silikon yüz masaj ve temizleme fırçası olarak geçiyor. Kablosuz klavye ve mouse seti 999 lira. Kumtel'den fondü seti geliyor arkadaşlar. Fondü seti nedir derseniz çok güzel çikolatalarımızı, peynirlerimizi eritebiliyoruz. Bu alet sayesinde kaymaz ayak tasarımı var, gösterge ışığı var, güç ayarı için düğme vardır. Yapışmaz kaplamalı kase içerisinde. Akıllı saat geliyor 499 liraya. Diamond'dan desenli şarjlı abajur 499 lira, yine şık bir ürün. Alevli şömine lambası 299 lira, 3 adet AA pil ile çalışıyor. Solar şarjlı el feneri geliyor 299 liraya, 6 farklı ışık modu vardır. 3 saate kadar kullanım sağlıyor. Elektronik su pompası 175 lira. Kablosuz speaker arkadaşlar 299 liraya geliyor. Çay makinesi geliyor 999 liraya, otomatik kapanma ve sıcak tutma özellikleri var, 1800 watt fakir güvencesiyle.
El mikseri geliyor 799 liraya, 5 kademeli sürekli ayarlanabilir hız kontrolü var. Paslanmaz çelik çırpıcı ve yoğurucu ucu mevcut. 2 yıl garantilidir. Çubuk blender 749 liraya geliyor Heyfir'den. 4 kanatlı ısıya dayanıklı paslanmaz çelik ayakları var. 2 kademe hızı vardır. Normal ve turbo hız seviyesi vardır. 1500 watt. Mini fırın Kumtel'den 1690 liraya geliyor. Zil uyarılı zaman ayarı var. Ayarlanabilir termostat, bir adet emaye pişirme tepsisi içerisinde. Kumtel'den yine beyaz turbo cam ankastre seti geliyor. 9250 lira. Davlumbaz, ocak ve fırın içerisinde. Elektrikli tek gözlü ocak Kumtel'den 750 lira. Kaydırmaz ayak, hızlı ısınan taş, güç ayar lambası var. Ayarlanabilir ısı kontrolü ve 1500 watt gücünde. Kumtel'den Airfrey cam yağ spreyi ise 99 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.